Evet, değerli basın mensupları, sevgili Edremitliler, belediyemiz mülkiyetindeki zeytinliklerimizde bugün itibariyle kendi personelimizle, kendi imkanlarımızla yeni sezon hasata başlamış bulunmaktayız. Bereketli ve hayırlı olmasını diliyorum. Zeytin bizim en önemli değerimiz. Bu değeri daha yükseltmek, daha yüceltmek, daha üst seviyelere taşımak adına belediye olarak ciddi bir çalışma içindeyiz. 2 sezondur zeytinyağımızı Edremit Belediye markalı üreterek tüketicilerimizin tüketimine sunduk. Oldukça da olumlu bir tepki alıyoruz. Çok ciddi bir müşterimiz portföyü oluştu. Bunu daha da geliştireceğiz inşallah. Bu bizim zeytine verdiğimiz değerin, önemin, çünkü en büyük değerimiz zeytin yöremizde. Bunu çok daha yukarılara taşıyacağız. 60 bin civarında zeytin ağacına sahip bir belediyeyiz. Belediyemizin mülkiyetinde olan 60 bin ağacın tabii ki hepsini kendi hasat edip kendi imkanlarımızla zeytine dönüştürmek, yağa dönüştürmek, bununla ilgili tesisler kurmak hedefimiz. Adım adım ilerliyoruz. Her geçen gün daha iyi noktaya geliyoruz. İnşallah ileride dediğim gibi tesislerimizi de kurarak, zeytinimizi de üreterek Edremit Belediyesi markalı zeytin ve zeytinyağımızı çok daha geniş anlamda hasat ederek kendi zeytinliklerimizden çok iyi bir noktaya getireceğiz. Türkiye'de ve ülkemizde bir marka olmayı hedefliyoruz. Bu konuda emeği geçen başta Tarımsal Hizmetler Müdürümüz Taner Bey ve Tarım Komisyonu üyelerimize teşekkürleri ediyorum. Emekçilerimizin emeğine sağlık. Onlar da özellikle zeytini işini toplamayı bilen kimselerden kendi personellerimiz olarak seçilmiş arkadaşlardır. Onların da yüreğine, emeğine, terine sağlık. Alın teriyle bunlar toplanıyor ve bu alın terinin emeğin de şeye yansıması mutlaka çok daha güzel oluyor. Lezzeti çok daha güzel oluyor. Ben yeniden yeni hasat sezonumuzun hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
He, kurtulacak.
50 mi? Şöyle çıkart şeyini.
Karıştır. Şöyle avuçlu ver.
Ha.
Al şöyle.
Avuçta bana göster.
Sen şöyle göster, şöyle yukarı doğru.
Aç sen elini.
Böyle ayıklıyoruz. Bu sefer kravatla gelmedi.
Tamam, oldu başkanım.
Geçen Aziz'im çekti.
Video çekiyor.
Öyle mi o çaktır o. Hoş geldin başkanım. Hoş bulduk. Kolay gelsin bakalım. Hoş geldin başkanım. Cem çıkar bu yağlar inşallah. Değil mi?
Sen gidebilirsin yani.
Mustafa nasılsın? İyidir. Nasıl gidiyor çalışmalar? Tam kaldı başında. He. Adam bunu hoş gibi alıyor değil mi? Çalışmıyor, çalışmıyor.
Tarafında. SSK kampının oralarda mı?
Gene yani safhada şey yaparız.
Büyük, büyük evlerin o villalar falan var ya.
Belediyemiz Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü olarak bu sene zeytin sezonuna başlamış bulunmaktayız. Sezon içerisinde takribi çalışma süremiz 3 ay gibi bir süre olarak planlamış durumdayız. Belediyemizin uhdesinde bulunan yeşil alanlardan ve kendi zeytinliklerimizden toplayacağımız keşif, tahmini keşifimiz 1800 çuvaldır. Bu 1800 çuvalı topladıktan sonra zeytinyağı fabrikalarında sıktırdıktan sonra belediyemiz tarafından satışı gerçekleştirilmektedir. Toplanan zeytinlerimizden elde edilen yağların aroması ve kalitesi gayet güzeldir. Güzel nefasete sahiptir. Tabii bu topladığımız 1800 çuval zeytinden mevsimsel durumlara ve randımana göre alacağımız zeytinyağı miktarı da değişmektedir. Bununla da ilgili tahmini beklentimiz 30 ton civarında bir zeytinyağı beklemekteyiz. Sezonun tüm üreticilere, zeytinle uğraşan tüm emekçilere hayırlı olması temenni ediyoruz. Teşekkür ederim.